Merhaba, ben Dokuz Eylül Üniversitesi Tıp Fakültesi Göğüs Hastalıkları Anabilim Dalı'ndan Doktor Gökçen Ömeroğlu Şimşek. Bugün sizinle tüberküloz hakkında konuşacağız. Çünkü Dünya Tüberküloz Günü yirmi dört Mart. Yaklaşık yüz kırk yıldır bugünü tekrar tekrar anıyoruz. Çünkü tüberküloz halen hem bireysel hem toplumsal olarak sağlık alanında, ekonomi alanında ve sosyal alanda ciddi hasarlar bırakabilen bir hastalık. Bunun yarattığı yıkıcı etkileri toplumsal bazda tekrar hatırlatmak istiyoruz. Tüberküloz nasıl bir hastalık? Öncelikle bulaşıcı bir hastalık olduğunu söylememiz gerekiyor. Mycobacterium tuberculosis isimli bir bakterinin sebep olduğu bir hastalık. Ee, en son dünyada iki bin yirmi bir yılında on milyon üzerinde hasta, yeni hasta tespit edilmişti. Ve bir milyon altı yüz bin kişi sırf e, tüberküloz nedeniyle hayatını kaybetmişti. Ülkemizde Sağlık Bakanlığı tarafından takip edilen, düzenli olarak izlenen bir hastalık ve tedavisi ücretsiz olarak uygulanan bir hastalıktır. Aktif olarak sağlık hizmetleri verem savaş dispanserleriyle sunulmaya devam etmektedir. Tüberküloz birçok organı etkileyebilir. Biz önce e, akciğerleri hatırlıyoruz. Verem olarak biliyoruz. Hatta çok daha eskiden beyaz ölüm olarak da biliyoruz. Ama akciğerler haricinde aklınıza gelebilecek bütün organları tutabilir. Buna beyin dahil, gözler, deri, omurga, e, üreme organları, lenf sistemleri, böbrekler dahil birçok e, organda hastalık gelişebilir. Biz e, peki nasıl bulaşıyor tüberküloz hastalığı? Ondan bahsetmek istiyorum. Damlacık yoluyla bulaşım. Bu ne demek? Bir kişi, bu bakteriyi taşıyan hastalıklı bir kişi öksürdüğünde, hapşırdığında ya da konuştuğunda dahi bu mikropları havaya saçabiliyor. Havaya saçılan mikroplar bulunduğu ortamda asılı olarak kalabiliyor ve daha sonra orada bulunan kişiler, eğer bu ortam kapalı bir ortam ve düzgün, iyi havalandırılmayan bir ortamdaysa bu e, bakteriye maruz kapabiliyor, kalabiliyor ve hastalığı kapabiliyor. Hangi şikayetler olduğunda biz bu hastalığı hissedebiliriz? Öncelikle uzun süren öksürükler, özellikle üç haftadan fazla sürüyorsa, bununla birlikte kanlı bir balgam ya da kahverengi, koyu kahverengi bir balgam geliyorsa, gece terlemeleri, ateş yüksekliği, iştahsızlık, halsizlik, kilo kaybı gibi şikayetler, sürekli yorgunluk hali, nefes darlığının eklenmesi tüberkülozu düşündüren bulgular. E, kişi bu semptomları tabii akciğerler haricinde başka bir organda da hissedebilir. Gelişen organa göre. Böbreklerde gelişiyorsa idrarında kan görebilir ya da e, kemiklerinde, omurgasında gelişiyorsa bununla ilgili ağrı şikayetleri olabilir. Dolayısıyla geçmeyen böyle şikayetler olduğunda tüberküloz da bizim aklımıza gelen hastalıklardan biri olmalı ülkemizde.
Bazı risk faktörleri var tabii tüberkülozu arttıran. Kimler bu konuda çok daha dikkatli olmalı? Özellikle son iki yıl içinde tüberküloz basiliyle karşılaşmış kişiler. Bunu ev içinde, aile ortamı içinde aktif bir hastayla aynı ortamda yaşayan ya da iş yerinde çok yakın temasla birlikte çalışan kişiler, e, dikkat edebilir. Vücut direncini düşüren bazı hastalıklar var. Ön planda diyabet, şeker hastalığı, kanser hastaları, e, H I V hastalığını taşı-, taşıyanlar, yaşayanlar ya da kronik böbrek hastalığı bağışıklık sistemimizi zayıflatabilen hastalıklar ve dolayısıyla tüberküloza yatkınlığı arttırabiliyor. Uzun süreli bağışıklık sistemini zayıflatıcı ilaç kullanımı, bazı hastalıklar nedeniyle kullanılan ilaçlar, e, bağışıklık sistemini zayıflatabilir. Bu tarz durumlarda doktorunuz sizi uyarabilir. Daha önce tüberküloz tanısı almış ama tedavisini düzenli kullanmamış kişiler gene tüberküloz riskini taşımakta. Çocuklar ve yaşlılar doğal olarak bağışıklık sistemi, e, erişkinlere göre, e, kısmen daha zayıf olan kişiler. Aşırı alkol kullanımı ve tütün kullanımı varsa da tüberküloza yatkınlık artar. Tüberküloz ve, e, ilaca dirençli tüberküloz türleri varsa bunlarla temas halinde, e, bu bölgelere seyahat ederek, bu ortamlarda bulunarak, e, karşılaşmış olunabilir. Ya da sağlık hizmeti veren kişiler, doktorlar, hemşireler, personeller bu hastalarla çok daha sık temas edebileceği için bu kişilerin risk faktörlerini taşıdığı ve dikkatli olması gerektiğini söyleyebiliriz. Tedavisi, tüberküloz, e, tedavisi, e, ücretsiz olarak yapılıyor. Verem Savaş Dispanserleri tarafından sağlanıyor. Tüberküloz tedavisi başlanmasını uygun gören hekim bunu bildiriyor. Ve, e, tedavi uzun bir tedavi. Tabii ki disiplinli bir tedavi olması gerekiyor. Bir gün tedavi ilacımı alayım, bir gün almayayım şeklinde değil, düzenli bir şekilde kullanılması gerekiyor. En az altı ay tedavi kullanıyoruz. Hastalığın, e, yayılımına, organına göre bu bazen dokuz ay ya da bir yıl ya da daha dirençli bir tüberkülozsa on sekiz yirmi dört aya kadar da uzatılabiliyor. Tedavinin başarılı olabilmesi için bu ilaçların düzenli olarak alınması gerekiyor ve tedavinin tamamlanması şart. Tedavi süreci erken bırakılırsa ilaca dirençli suşların gelişme ihtimali yüksek olduğu için bu durum, e, sonrasında çok daha zor, e, sonuçlara, kötü sonuçlara sebep olabiliyor. Tüberküloz tedavisinin en önemli özelliği bu. En etkili, en güvenli, en kısa süreli tedavi seçiyoruz. Kombine ilaçlar kullanıyoruz. Bir değil, dört ilaçla birden başlıyoruz. İlaçlar düzenli kullanılmalı ve yeterli sürede kullan-, kullanılması çok önemli. Bunun için biz doğrudan gözetimli tedavi dediğimiz bir yöntem kullanıyoruz. Bunu özellikle verem savaş dispanserlerinde Buradaki hekim ve hemşireler tarafından hasta günlük ve haftalık olarak yakın takip ediliyor. İlaçlarını her gün içtiğinde bir kontrol yapılıyor ve kişinin ilacını aldığından emin oluyoruz. Bu uygulama e, halen günümüzde uygulanan bir uygulama. E, tedaviye uyumu sağlıyor. Bu sayede e, hastalar tedavilerini çok daha iyi bir şekilde tamamlıyorlar ve bundan emin oluyoruz biz de. Peki tüberkülozdan ne şekilde korunabilir? Bizim e, aşı sistemimizde B C G aşısı çocukluk çağından itibaren uygulanmaya başlıyor. Bu aslında tüberküloz aşısı olarak da biliniyor. Bacillus Calmette-Guerin tarafından hazırlanmış bir aşı. Bir sağlık personeli tarafından deri içine uygulanıyor. B C G aşısı tabii kişilerin tamamen tüberküloz olmasına karşı tamamen bir koruyuculuk sağlamıyor belki ama e, tehlikeyi azaltıyor ya da tüberkülozdan kaynaklı gelişebilecek menenjit gibi ölümle sonuçlanabilecek çok ağır enfeksiyonları engellemeye yarıyor. Küçük yaştaki çocuklar için bu ölümcül olabilen tüberkülozu engellemeye yarıyor. E, aşı yapıldıktan altı ila on iki hafta sonra etkisini gösteriyor. Biz bunu kolumuzda, sol omuzumuzun üzerinde bir e, skar, yara, nedbe dokusu olarak görebiliyoruz. B C G aşısı size yapıldıysa orada bir ya da iki skar görebilirsiniz. Aşının size yapıldığını gösterir. Peki aşım yapılmış ama gene de bu risk var diyorsunuz. O zaman ben tüberkülozdan nasıl korunabilirim? Öncelikle bunun için en etkili yol tabii ki erken teşhis etmek, hastaları erken teşhis etmek ki bulaşıcı özelliğini azaltabilelim, topluma yayılmasını azaltalım. Özellikle çocuklarda bu aşılamayı yapalım ki erken yaşta tüberküloz nedenli ölümleri azaltmaya çalışalım. Çünkü çok ciddi bir halk sağlığı problemine dönebilir. Kapalı ortamlarda mutlaka çok iyi havalandırma sağlayalım. Ee, uzun süre bu kapalı ortamlarda bulunmaktan kaçınalım. Bulaş riskini bu şekilde azaltabiliriz. Tüberküloz tedavi edilebilir bir hastalık. Önlenmesi mümkün bir hastalık. Yeter ki erken teşhis ve doğru tedavi uygulanmış olsun. Toplum olarak alacağımız önlemlerle havalandırma, temiz hava e, kullanarak, temiz havayla maruz kalarak tüberkülozun yayılmasını önleyebiliriz. Tüberküloz konusunda hem bireysel hem toplumsal olarak farkındalığımızı arttırarak bu hastalığı hep birlikte yenebiliriz.